Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan Atabay. Bugün sizlerle beraber YORO V beş R G B Gaming kulaklığını e, detaylı bir şekilde ben tanıtımını yapacağım videoda. Ses ayarlarını, mikrofon ayarlarını göstereceğim. Yorumlarda birkaç kişi işte aldım çöp zaten mikrofonu kötü, kulaklıktan cızırtı geliyor gibi yorumlarda bulunmuş. Ben ilk aldığımda arkadaşlar kulaklıkta evet bir cızırtı geliyordu. Böyle hiçbir şey izlemeden ya da diyelim ben bu diyelim bu program böyle açık şurada. Arkasından böyle cızırtı geliyordu. Ben de bunu anlamamıştım. Mikrofon da gerçekten mikrofonu güzeldi. Çok güzel bir ses veriyordu ama arkadan bir gürültü geliyordu. Böyle cızırtı geliyordu. E bunu ne yaptık arkadaşlar? Ben yaptım. Yani çünkü arkadaşlar bu kulaklık gerçekten yüz yirmi T L falan bulabiliyorsunuz dışarıda. İnternette yüz elli milyon bulabiliyorsunuz. Ben yani istiyorum ki Türkiye'de dolar yani sekiz lira dokuz liraya gelmiş yani. İs-, istemiyorum gidin iki yüz lira üç yüz lira ya da yüz elli milyona başka bir kulaklık alın da yani memnun ee, demeyin yani ben yüz elli milyon kulaklık aldım param boşuna gitti kötüydü falan demeyin yani. Ben bunu bundan bir hafta oldu, belki bir hafta da geçti. Yani o ben oynadığım oyunları size göstereyim arkadaşlar. Şurada saklamıştım nereye sakladım. Bakın yani ben Valorant oynuyorum, LoL oynuyorum, işte Craft Rise'e giriyorum, Among Us ara sıra giriyorum. Yani sesleri gerçekten acayip güzel, e, iletiyor bana. yedi nokta bir de yapabiliyorsunuz, e, Windows'un kendi ayarlarından. Yani bilmiyorum, yorumlarda gelen yorumlar beni üzdü yani. Yani belki yani sıkıntısız bir kulaklık değil. Giderseniz garanti verirsiniz. Bundan cezası falan görüyor. Yani ben bana versin olsa ben verirdim. Evet, şimdi ayarlarımı anlatacağım. Bakın arkadaşlar. Ses efektlerine geliyorsunuz. İlk önce ben detaylı bir tanıtım size yapacağım. Ben zaten yapmıştım videoda ama tamamını izlemediğiniz için kaçırdınız. Bakın lütfen tamamını videoyu izleyin. Bakın buradan şunu indiriyorsunuz. Realtek H D Audio. Bak bunu özellikle üstüne basa basa diyorum. Bunu indiriyorsunuz. altmış dört bitse altmış dört bitine, otuz iki bitse otuz iki bitine. Ben bunları indirmeme gerek yok. Zaten kurulumu çok basit. Burada R A dosyası gelecek, R A dosyası gelecek, o inecek. Sonra çözümü kuracaksınız. Bilgisayarınız yeniden başlayacak. Ondan sonra da inecek. İndikten sonra yapacağınız şey bu. Buradan sol tık yapıyorsunuz. Ses efektine geliyorsunuz. Sağ tık bunun neyse. Kayda geliyorsunuz. İlk başta ben hoparlörü anlatayım. Arkadaşlar hoparlörde geliştirmeler var. Düzeyler var pardon. Geliştirmelerle işiniz yok. Ben geliştirmelerden sadece şunları şey, e, devreye soktum. Yani gerek yoktu ama ben yine de yaptım. Yani daha iyi oldu. Bunları şey yapıyorsunuz, dediğim gibi açıyorsunuz. E, isterseniz gürültü, gürültü dengelemeyi kapatabilirsiniz. Büyük bir sıkıntı yok. Bunları sanal, sanala gürültü değerlendirme, çevreyi tık atıyorsunuz, uygula diyorsunuz. Sonra düzeylerden arkadaşlar bakın şu mikrofon. Bakın açtım. Şu anda sesimin size nasıl geldiğini ben de gayet iyi biliyorum. Yani şu anda sesim çok tuhaf geliyor size, yani iyi biliyorum. Hatta şu anda benim sesim biraz garip geliyor, hissediyorum. Yani bunu yüz yapmayın arkadaşlar. Bunu sıfır yapın. Bunu hiçbir şekilde açmayın. Sıfır yapın. Ee, P, P C R I P var. Bunu full yaparsanız arkadaşlar oyunlarda çok kötü bir cızırtı gelir size. Bunu da sıfır yapıyorsunuz. Bakın bunu bir bile yapmayın, yirmi bile yapmayın. Şu an sesim nasıl bana geldiğini hissedebiliyorum. Bakın yüz yaptım da oy şu an çok kötü geliyor. Kulaklıkta ve mikrofona cızırtı geliyor. Yani bunu yüz yapmayın. Bunu sıfır. Her zaman bu sıfırda kalsın. Tamam arkadaşlar. Bu ayarları yapıyorsunuz. Artık hiçbir şekilde sizin sıkıntınız kalmayacak. Bunlar tam bu bakın. Rage Beat ile mikrofonu sıfıra indiriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Zaten şu anda bakın sesim şurada alınıyor. Ve mikrofona geliyorsunuz. Düzeylerden, e, geliştirmelerden gürültü tutmayı, akustik eko iptalini ve anlık modu okey diyorsunuz. Ya da sadece akustik eko ile anlık modu tik atabilirsiniz. Tamam diyorsunuz. Sesiniz güzel geliyor. Ben bunları açma gereği duymadım. Neden duymadım? Benim zaten e, programımda, kusura bakmayın. E, Action'da gürültü engelleyici var. Yani arkadaki gürültüleri buradan e, kapatıyor. Onun için yapma gereği duymadım yani arkadaşlar. Bakın. Dediklerimi yapın. Kulaklıkta sıkıntı yok gerçekten. Ben size yalan bilgi vermem. Kulaklık güzel. R G B güzel, her şey güzel çalışıyor. Fakat diyelim bir yorumlarda yorumda gördüm. Kulaklığı, mikrofonu esnek değilmiş, yani bozulabiliyormuş. Evet, çok esnek değil, ben fark ettim hatta. Ee, bunu istediğiniz bir seviyede ayarlayın. Dakikada bir sağa sola sağa sola götürmeyin. Ee, bir zamandan sonra belki bozulabilir. Yani bunu göze almayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bir de like atın. Yani dediklerimi uygulayın. Bakın iki üç tane kişi yorumlar belirtti. Hasan ve yanlış hatırlamıyorsam bir, bir tane arkadaşımız. Ee, bunları yapın. Mikrofon, mikrofon da kulaklık da gayet güzel. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.